Artı 41 TV'den selamlar. Kediler sevimli yaratıklardır. Ancak İsviçre'de bu sevimliliğin bir bedeli var. İsviçre, çarpıcı manzaraları ve zengin biyoçeşitliliğiyle tanınır. Fakat bu tablo gibi sahnelerde sessiz bir tehdit dolaşıyor: evcil kediler. Her yıl İsviçre kedileri milyonlarca kuş ve küçük hayvanın ölümünden sorumlu. Bu durum, ülkenin vahşi yaşamı için endişe duyan çevrecileri alarma geçirdi. Bazı çözüm önerileri arasında kedilerin zorunlu çip takılması ve kaydı. Hatta Almanya'nın Walldorf kentinde olduğu gibi kuşların üreme mevsimlerinde dışarı erişimlerinin kısıtlanması yer alıyor. Ancak bu fikirler, kedilerinin özgürlüğüne öncelik veren kedi sahiplerinin direnişiyle karşılaşıyor. Tartışma, evcil hayvan sevgisiyle biyoçeşitliliği koruma ihtiyacı arasındaki dengeyi bulma noktasında karmaşıklaşıyor. Politikacılar bile, kedi dostlarına değer veren halkı kızdırmaktan çekinerek dikkatli adımlar atıyor. Bu mesele, yaşam tarzı tercihlerimiz ile çevresel etkileri arasındaki daha geniş gerilimi vurguluyor. İsviçre bu zorlukla boğuşurken, insan arzuları ile doğal dünya arasındaki hassas dengenin bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Her ikisine de saygı duyan bir çözüm bulabilir miyiz? Bunu zaman gösterecek.